Deprem bölgesindeki yaraların en hızlı şekilde sarılması için kurulan yaşam alanlarında özellikle hava koşullarından dolayı uzmanlar, oluşabilecek olan enfeksiyon riskine karşı uyarılarda bulunmaya başladı. Daha önceki deprem bölgelerinde yaşanan sağlık sorunları kapsamında elde edilen veriler ışığında, bundan sonraki süreçte farklı şeylerle mücadele etmek zorunda kalabiliriz, diyen çocuk sağlığı ve hastalıkları yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor Ahmet Güzel özellikle bölgedeki çocukların bağışıklık sistemine ve aşılara vurgu yaptı.
Bundan sonraki süreçte bazı şeylerle mücadele etmek zorunda kalabiliriz. Bunlar içerisinde en başlangıçlı durumlarımızın içerisinde enfeksiyonlar gelmekte. Çocukluk çağında biliyorsunuz oradaki iklim koşullarının oldukça kötü olmuş olması, deprem altında kalan çocukların uzun süreli soluklu bir yaşam mücadelesi vermiş olması bağışıklık sistemlerini düşürüyor. Aynı zamanda su ve diğer hijyen koşullarının da yeterli olmayışı da enfeksiyonlara karşı olan durumu daha da artırıyor. Bunlar içerisinde tabii ki Sağlık Bakanlığımızın yapmış olduğu aşılama programları bu enfeksiyonlardan her ne kadar koruyucu da olsa bunlarla ilgili toplumun bilgilendirilmesi önem arz etmekte. Bunlar içerisinde ilk düşünülmesi gerekenlerden bir tanesi yara enfeksiyonları. Yara enfeksiyonları özellikle deprem altında kalmış olan çocuklarda kaybolan sinir hasarları ya da hissizlik, soğuğa bağlı hissizlik ve oradaki yaraların içerisinde bulunan yabancı cisimler enfeksiyon riskini daha çok artırmakta. Enfeksiyonlarla ilişkili belki çocukluk çağında dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de aşılamalar olmalı. Tabii tetanoz bir risk faktörü özellikle çocukluk çağında. Fakat çocuklar açısından bir şanslıyız. Çünkü ülkemizde Sağlık Bakanlığı tetanoz aşılamalarını gayet düzenli bir şekilde yapmakta. Fakat belirgin bir yaşta olan, ergenlik çağında olan, son 5 yıldır aşılamaya girmemiş ya da 3'ten az aşı yapılmış ya da aşılama durumunu bilmediğimiz kişilerde kontamine bir yaramız varsa mutlaka tetanoz immünoglobulini yapılmalı, tetanoz aşısı yapılmalı ve bunlar periyodik olarak bir düzen içerisinde takvime bağlanmalıdır. Bu süreç içerisinde özellikle çocukluk çağı aşılarının yapılmış olması bizi en çok kurtarıcı unsurlardan bir tanesi olacak kanaatindeyim. Bununla birlikte bağışıklık sistemi, beslenememe gibi problemler de çocuklardaki enfeksiyon riskini artıran öngörülerimiz arasında. Deprem sonrasında alt solunum yolu enfeksiyonları ve üst solunum yolu enfeksiyonları çok sık karşılaşıyoruz. Afet bölgelerinde ve kamp bölgelerinde ve çadır yaşamları içerisinde bulaşıcı solunum yoluyla olan hastalıklar çok sık olabilmekte. Özellikle influenza, korona ve daha önceden yaşanmış olan depremlerde görülmüş ki meningokok enfeksiyonları gibi birçok solunumsal yolla bulaşan akciğer hastalıkları çok fazla olmakta. Bir de buna ek ilave olarak özellikle deprem zamanlarında ortaya çıkan toz ve inşaat tozlarının içerisindeki mantar enfeksiyonları, mukormikozis dediğimiz enfeksiyonlar da akciğer enfeksiyonlarına neden olabilmekte. O yüzden biz şunları öneriyoruz. Çadırlarda yaşayan, afet bölgelerinde yaşayanlarda özellikle çocuklarını kronik hastalığı olan kişilerden uzak tutmalıdır.
Mümkünse mutlaka maske takılmasını öneriyoruz. Görülmüş ki deprem sonrasında kanalizasyon, tuvalet ihtiyaçlarındaki kontaminasyon riski de ishal ataklarını çok fazla artırabiliyor. Salmonella, shigella gibi ishal atakları, paraziter enfeksiyonlar, kolera salgınları gibi salgınlar oluşabiliyor. Mutlaka hijyene çok dikkat edilmeli, temiz su kullanılmalı, sabun kullanılmalı, hırıltılı bir solunum varsa, vücudu göğüs etrafında çekilmeleri varsa, nefes alırken hışıltı şeklinde bir şey duyuyorsak, öksürük atakları fazlaysa, deprem altında kaldıkları zaman içerisinde aspire ettikleri toz, gaz, yanıcı maddeler, kimyasal maddelerin ciğerlerine zarar verebileceğini düşünmeleri gerekiyor. Mutlaka böyle bir durumda karşılaşırlarsa en yakın sağlık kuruluşuna başvurmaları gerekiyor. Yara yolu enfeksiyonları çocukluk çağında bağışıklığın sisteminin düşüklüğünü de göz önüne alırsak artmalara neden olabilir. O yüzden dikkat edilmeli. Mutlaka yaralar temiz suyla temizlenmeli. Onun dışında nehir, dere, deniz gibi yataklarda yara temizliği yapmamalıyız. Belirgin bir kas yaralanması olmadan çocuğunuzda eğer ki bir ekstremitesinde bir mutlaka bir eziklik olabilir. Bunlar özellikle kas ezilme sendromu dediğimiz durumlara yol açabiliyor. Eğer çocuklarınızın kollarında bir renk değişikliği varsa, ağrı varsa, karıncalanma hissi varsa ve idrar yaptıkları zaman çay renginde bir idrarla karşılaşıyorsanız mutlaka ve mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız.